Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Mükemmel, çok da lezzetli, etli, taze bamya çorbası tarifimi sizlere paylaşmak istedim. E, doğradığımız için malum salyalanma oluyor. Ve bu salyalanmayı nasıl düzeltiriz? İşte e, bunu da anlatmak istedim sizlere. Öncesinde yüz gram bir et kullanıyorum. E, bir hayli de çok küçük nohut büyüklüğünde diyebilirim. Yani bir hayli küçük olacak şekilde etleri doğrayıp kavurup böyle e, uzunca bir süre kısık ateşte kavurduktan sonra bir su bardağı da su ilave edip e, sonrasında sebzelerine geçtim. Gördüğünüz gibi sebzelerini de doğradım ve onlarla birlikte de kavurma işlemine devam ediyorum. E, limonlu suda bekletmiş olduğumuz bamyaları da ilave edip beş su bardağı da sıcak su ilave edip baharatlarını vesaire koyup e, piştikten sonra da bakın sonuç budur. Kesinlikle e, pişerken de tabii limon ilave etmiştik. Asla salyalanma yok. Daha uzun ayrıntılı Seyhan Mutfak Aşkı YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım.